Evet arkadaşlar, karşınızda Muhabbet Kuşu serisi sıfır. Tabii niye sıfır dedik? Çünkü arkadaşlar yumurtalarımız var. Bu yumurtalarımız çıkmak üzere şimdi. Söylemiştim size üçüncü video, üçüncü videomda. Altı tane kuşumuz vardı. Şimdi yumurtaların hepsini sayacağız. Mesela önce hangisi gelir bilmiyoruz. Bizden bakalım ne kadar olacak. Number seven, number eight, number nine, number ten, number eleven, twelve, number thirteen, number fourteen. Hepsinden çıkarsa number fourteen'e kadar olur. Ve bunları da göstereceğiz. Ve arkadaşlar şimdi güzel kuşlar. Arkadaşlar yani sekiz yumurtamız var toplamda. iki gün sonra yumurtalarımız çıkacak. Şimdi diğer kuşlarımızı şöyle kuş tanıtımı var. Evet arkadaşlar, bu karşınızda kendi kuş. Bütün yumurta yapan kuş. Üç kere yumurtladı arkadaşlar. İnanıyor musunuz? Üç kere. Bu da Jüpiter. Gördüğünüz gibi Jüpiter. Adını niye Jüpiter koyduk? Çünkü Çünkü Jüpiter gibi renkleri var ve baba kuş bu. Şimdi arkadaşlar çok iniyoruz. Aklımda iki kuş daha var. İşte karşınızda Dalin. Bu Dalin size tanıtmıştım. Bu da karşınızda güvercin. Güvercin kuşu. Güvercin kuşunu da tanıtmıştım. Şimdi çok yukarılara gidelim. En yukarıya. En yukarıya. Evet arkadaşlar, bu da bir güvercin kuşu. Bir de çok değişik. Baksanıza sürekli kızıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın işte yemlik burada. Ve ağaç resmi. Ağaç resmi. Evet evet. Arkadaşlar anne girmişti, videoyu durdurdum, göremediniz, sonra pat diye çıktı. Tabi bakın şimdi iyice yaklaştırıyorum. Bakın ne çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Bakın o kadar tatlılar ki. Bakın çok tatlı değiller mi? Sanki çok tatlış tatlış yapacakmış gibi. Bir de küçük yumurtalar. Ben hiç yumurtadan önce sanıyordum ki kocaman yumurtalar. Ama küçücükmüş. Baksanıza minnacık. Bu minnacık yumurtaları ben çok seviyorum. Bakın miniş miniş. Güzel güzel. Çok güzel. Bakın işte sonra doğuyorlar. Anneleri maması sonra büyüyor, atıyor da en son çıkan hep çok şanssız. Onu beslemiyor. Daha küçükken atıyor. İşte daha şu dalin kuşumuzu kuşum, kuşumuz number six o için bir number one, number two, number three, four doğmuştu. O number four öldü.
Number seven da olurdu. Arkadaşlar. Arkadaş, evet arkadaşlar. Şimdi Holland. İşte bu Holland. Yani bu kuş videolarının şimdi serisi başlıyor. Çok seveceğiniz kuş video serisi. Neyse şimdi arkadaşlar normal hale getiriyoruz. Bu çok değişik oldu. Şöyle bakın, böyle daha güzel. Artıralım, tamam. Şimdi şu an güzel. Bu yumurtaları ben çok severim. Çünkü yumurta tavan gibi. Bildiğiniz gibi bu yumurtalar tatlı mı tatlış. Evet. Kuşumuz Jüpiter. İyice yaklaştıralım, daha komik olur. Evet. Bakın kuş Jüpiter. Çok komik oldu değil mi arkadaşlar? Neyse bu altlara bakalım. Bu da kuş anne. Adını söyle, adını size söyleyelim. Bunun adı da Yeşim. Kuş Yeşim. Kuş Jüpiter. Bu bartı kuşu görüp göremiyorsunuz. Bu bartı kuşu. Bu alttaki de bir kuş var. Neyse arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi. Evet arkadaşlar, kuş videomuz bitti. Şimdi ikinci bölümümüze geçiyoruz. Arkadaşlar iki gün sonra ilk yumurtamız çıkar ya, o zaman yavrular gösterir size. O kadar tatlı ki. Hadi ikinci bölümümüze geçelim artık. Evet arkadaşlar. Dünkü oyunumuzda kalmış arkadaşlar. Şimdi beraber toparlayalım. Dün kalmış işte. Ne yapalım? Dünkü bölümden kalmış ama bu ikinci bölüm. Köpek dünyası iki değil. Köpek dünyası üç. Neyse bu kaldıralım sonra dıt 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 dıtla başlayalım. That's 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 Hey u Cinan, bu ne drumi? Hey nyum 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 nyum. Dur dur Necati abi, bunlar durum değil. Cunda değil ha. Kupirix dünyası. That's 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 that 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 that. He he bu ne ne? Hu nem nem. Hey bunlar ne? Gerçekten bunlar ne? Hup. Hey siz ona inanmayın. Sürekli başlatıp baş aa that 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 that. Hey hu bunlar drone. Hey bunlar drone, bunlar ne?
Zaman iyice açıldı Necati abi. That's, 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 that's. That's, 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 that's. Here, bunlar Rumi. Necati abi de ya. That's, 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 that's. That's, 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 that's. Hey, bunlar Rumi. Necati that's, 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 that's. That's, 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 that's. That, that's. E, bunlar Rumi. Necati abi sakın bir. That's, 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 that's. That's, that's, that, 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 that. Hey, bunlar Rumi. Necati abi hayır. That's, that's, that, that's, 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 that's. That's, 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 that, that. Necati bir aynı zamanda kalmayan. That's, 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 that's. That, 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 that. Sakın. That's, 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 that's. Siz o görüntüyü şimdi devam ediyor film kaldığı yerden. Aa! Hmm. Niye böyle bağırdın? Aa, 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 aa. Yapma. Aa, aa, aa. Türkiye burada. Hadi Türkiye görünecek. Türkiye dıt dıt dıt. Türkiye dıt dıt dıt. Türkiye dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Haydi dönelim, dönelim, dönelim. Haydi dönelim, Tenzirolim. Hiç tenzen. Dünya tenzirolim. Necati'yi bulalım. Hey ucunun Necromi. Hey göbek piyasası taklit ediyor. Yor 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 yor. Küpereks. Küpereks. Dünyası. Sı, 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 sı. Kaparik. Dünyası. Kaparix. Dünyası. Sı, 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 sı. Ben her şeye dönüşebilirim. Ben tavana. Promit Minecraft. Minecraft. Ruhu ben kaç günüm, ben on iki kendim, on iki yüzüm var çünkü inanışınız bakın. Bir, iki, üç, dört. Parti, Marti, çır çır çır, karti, çır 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 çır, karti, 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 parti, parti. Hmm, dat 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 dat. Manisi işte bunlar güzel bir yer. Kakare piramit. Kara piramit. Hey ben görmeyeceğim. Buraya gideyim gözünüzü gurbete. Durun durun. Gösteride bile benim tarafıma geçmeyin. Gösteride bile buraya geçerseniz size arlarım. Ar. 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 Biz ondan demedik. Biz şu tarafa geçtik. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. İşte ben de size bu çöp alırım. Party, party. Siz şu an Türkiye'desiniz. Party, party. Hu, hu, hu.
Hu. Sakın. Ne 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 şey şey şey. Evet. Dıdıdıt. Bu büyük kule yapılırken çok iddialı olun. Şimdi izletiniz. Canınız durması diye bir şarkı açayım dedim. Hey lay lay Kupirix dünyası. Dünyası. Köpek nasıldı? Evet, burası Kupirix dünyası. Ne kadar cici biliyor musunuz? Bir milyon dolar. Burası Kupirix dünyası. Neyse, kule yapılmak üzere. Üzere son bir şey daha eklersek kalır. O yüzden bir tanesini şöyle yanına koydum. Bir tanesi şuraya yanına koydum. Bir tanesi de şöyle koydum. Bunu da şöyle koydum. Bunu da ve bunu da şimdi kule gösterebiliriz. Dört. Ay, son bir şey unutmuştum az kalsın. Bunu da koyacağız. Evet. Şimdi kuleyi çok güzel göstereceğiz. Evet. Arkadaşlar, karşınızda yaptığımız kremiz bu. Bu, bu, bu. Evet, bu diye bir şey. Neyse. Kulemiz çok güzel ama Necati'nin sözlerine bakın. Ben burayı çok sevdim. Lahmacun gibi. Bir yıl kullanırım. Hoy hoy hoy. Necati abi saçmalama. Hoy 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 ne alakanda geldi? Bilmiyorum Canan. Bilmiyorum. Hoy hoy hoy. Canan'ın sözlerine bakarım. Bu nasıl kule? Üstünde bir de altın bir blok var. Böyle bir kule hayatımda görmedim. Vay, hemen bir katını alayım. Ben de dürümlü katını alabilir miyim? Necati Canan'ın sözü bu. Ama ben biraz sandalyede oturacağım. Dıt dıt dıt. Tablette oturma. Ben koca filim. Ku, ku. Koca fil. Hey. Lütfen bana dürüm katı verin. Necati saçmalama, dürüm katı ne? Siz ona inanmayın, bakmayın bile. Bir karşılık istiyor. Onu kafayı taktı doğduğundan beri. Huu.
Ama bir karışıklı bir durum yok. Hemen onun balına gideyim. Ama bir karışıklı bir durum yok mu yani? Neyse karışık bir durum yok ama hala onun derdi. Uuu, geliyorum canım. Dürüm için. Uuu. Necati abi karışmış dürüm hamsi tavalı balık dünyası. Dürüm yok daha biz döndürüyoruz. Dünyayı nasıl yiyecek? Hayır Canan. Hayır. Ben o dürümü almalıyım. Yeah. O dürümü alması imkansız. Çünkü öyle bir dürüm yok ki arkadaşlar. Ne bakıyorsun öyle Necati? Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kuş videosu, kanal videosu, tamam videosu. Neyse, kanalımıza fil atmayı ve fil atmayı siz olaya ve şimdi gelsin. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalımıza like atmayı. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.